Merhaba çocuklar. Şimdi dördüncü sınıf onluğa ve yüzlüğe yuvarlamayı işleyeceğiz. Ee, onluğa ve yüzlüğe, yüzlüğe yuvarlamayı üçüncü sınıfta işlediniz. Ee, aslında şimdi aynısı, sadece basamakları değişiyor. Yani basamakları değişmiyor daha doğrusu. Basamak artıyor. Biz üçüncü sınıfta ne öğrenmiştik? üç basamaklıları öğrenmiştik. üç basamaklıya göre işte onluğa yuvarladık, yüzlüğe yuvarladık. Ama şimdi ne yapacağız? İşte dört basamaklı çıktı başımıza, beş basamaklı çıktı, altı basamaklı çıktı. Ama onlar hiç değişmeyecek. Onlar olduğu yerde kalacak. Bizim yine işimiz üçüncü sınıftaki gibi onlar basamağı, birler basamağıyla ilgili. Bazen taştığı olacak. O durumları da inceleyeceğiz. Şimdi ben buraya size kuralımız vardı bizim. O kuralıma ait bir şey de hazırladım. Hemen bir sayıyla açıklamaya başlayayım. beş bin iki yüz otuz dört sayısı. dört basamaklı sayıyla başlayalım. Çok sayı olunca daha fazla kafamız karışır. Sonra artırırız sayımızı. Biz ne yapıyorduk çocuklar? Onluğa yuvarlamayı yaparken ilk konumuz onluğa yuvarlama. Ne yapıyorduk onluğa yuvarlarken? Önce onlar basamağına bakıyorduk değil mi? Onlar basamağına baktığımızda diyorduk ki e, hangi onluklar arasında beş bin iki yüz otuz dört sayısı hangi onluklar arasında? Önce kendi onluğu otuz, beş bin iki yüz otuz, sonra otuzdan bir sonraki onluk beş bin iki yüz kırk. Bu da sonraki onluğumuz oluyor. Farkında mısınız? Şu beş bin iki yüz kısmı aynı. Hiçbir şekilde değişmiyor. beş bin iki yüz, beş bin iki yüz oralar aynı. Bizi ilgilendiren aslında şu iki rakam şu an. Onluğa yuvarlamada bizi ilgilendiren şuradaki iki basamak. beş bin iki yüz otuz, beş bin iki yüz kırk. Siz dikkatinizi lütfen şu an bu iki basamağa verin. Şimdi kural olarak yapmamız gerekeni ben buraya yazdım. Ee, şimdi devam ediyoruz. Hangi onluklar arasında olduğunu bulduk. Şimdi ne yapacağım ben? Birler basamağına bakacağım. Bunu kalemini değiştireyim ya. Birler basamağına bakacağım. Birler basamağında ne var? dört var. Çocuklar bizim kuralımız neydi? Üçüncü sınıfta da işlemiştik. Birler basamağında bir, iki, üç, dört varsa küçük onluğa. Eğer birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz varsa o zaman büyük onluğa yuvarlanıyordu. Bakın burada size basamakları çizdim. Bu nedir bakmayın. Burası binler basamağı, hatırladınız mı? Yüzler, onlar, birler basamağı. Bunu size daha önceki konularda da işledim. Bu bizim unutmamız gerek, unutmamamız gereken altındı. Bunu unutursak biraz işimiz zora kaçar.
Birler basamağında bir, iki, üç, dört varsa küçük onluğa, birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz, dokuz varsa büyük onluğa. Ha, bizim sayımızda ne varmış? dört varmış. O zaman e, birler basamağında dört olduğuna göre bizim sayımız küçük onluğa yuvarlanacakmış. Tamam mı? Şimdi ben e, farklı sayılar verip hep buradan işlemlerimizi devam ettireyim. Şu üsttekini değiş-, sileyim, değiştireyim sürekli. Aşağıdaki kalsın. Kuralımızı unutmamamız için. Ee, dört bin iki yüz doksan sekiz. Evet. Şimdi zorlayacak şeyi sordum. Ne yapıyorduk biz? Önce onlar basamağına bakıyorduk. Hangi onluklar arasında olduğunu bulmak için. Onlar basamağımızda ne var? dokuz, yani doksan. Küçük olan onluğumuz dört bin iki yüz doksan. Peki büyük olan onluğumuz ne? dört. Büyük olan onlukta bizim şuradaki rakamımızı bir büyütmemiz lazım değil mi? Ama dokuzu büyüttüğümüzde biz dokuzdan büyük bir rakam yok. O zaman ne yapacağız? He, o zaman gideceğiz komşuya. Komşuya gidip komşudaki e, yüzlüğü büyüteceğiz. Tamam mı? Yani bu iki artık olacak bize dört bin üç yüz. E, onluk ne oldu? Onluk düşecek. Onluk başa dönecek. Onluk artık sıfır olacak. Tamam mı? dört bin üç yüz bir basamağı. Ha pardon, onluğa yuvarlıyorduk. Burası da sıfır olarak kalacak. Tamam. dört bin iki yüz doksan ile dört bin üç yüz arasındaymış bizim sayımız. Peki hangisine yuvarlayalım? Birler basamağına baktık bunun için. Birler basamağımızda ne var? sekiz var. Peki sekiz bu tabloda nerede? Burada. O zaman birler basamağında sekiz olunca ne oluyormuş? Büyük onluğa, sonraki onluğa, büyük onluğa geliyormuş çocuklar. O zaman biz bu sayımızı nereye yuvarlıyoruz? dört bin üç yüze. Şunu unutmayın. Eğer onlar basamağındaki rakam dokuz ise ne yapıyoruz? Komşuya gidiyoruz. Komşuyu büyütüyoruz. Komşuyu bir büyüttük. Yüzler basamağını bir büyüttük. E kendimiz de başa döndük artık. Değil mi? Onlar basamağı da başa döndü. Sıfır. Yani rakamların başına döndü. Sıfır. Basamak sayımızı artıralım şimdi. Ama ben şu aşağıda basamak sayısını artırmayacağım. Çünkü yani şurada basamak sayısının artmasının hiçbir anlamı yok. Az önce de dört bin de artmadı. Onlar aynen yazılacak, aynen devam edecek. Ee, seksen beş bin altı yüz kırk bir.
Olsun. Peki. Şimdi ne yapıyorum? Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında ne var? dört var. Ee, yani kırk var. Ben bunu seksen beş bin, buraları aynen yazıyorduk ya. seksen beş bin, e, dokuzda olmadığına göre altı yüzü de aynen yazıyorum. seksen beş bin altı yüz kırk. Kendi onluğunu yazdım. Şimdi bir sonraki onluğu yazacağım. seksen beş bin altı yüz, sonraki onluk elli. Evet, bu onluklar arasında olacakmış. Peki birler basamağına bakayım da ben seksen beş bin altı yüz kırka mı yuvarlıyorum? Yoksa seksen beş bin altı yüz elliye mi yuvarlayalım? Bir bakalım. Birler basamağı söyleyecek bana onu. Birler basamağında ne var? bir. bir nerede? Burada. Birler basamağında bir olduğunda küçük onluğa, kendi onluğuna yuvarlanıyormuş. Yani buraya. seksen beş bin altı yüz kırka yuvarlandı. Evet, onluğa yuvarlama herhalde anlaşılmıştır. Yüzle, yüzlüğün değişmesi durumunu da gösterdim az önce. Şimdi geçelim yüzlüğe yuvarlamaya. Bunu silelim. Yüzlüğe yuvarlamada burada hani bizim ilgilendiğimiz basamaklar onlar basamağı ve yüzler basamağıydı ya. Yüzlüğe yuvarlamada bas, ilgilendiğimiz basamaklar değişiyor. Artık onlar basamağı ve birler basamağı değil de yüzler basamağı ve onlar basamağı bizim ilgi, ilgi alanımız oluyor. Hemen. Ee, yine dört basamaklı bir sayı vereyim ben. Kolaydan gidelim. altı bin sekiz yüz yetmiş dört olsun. Ee, bunun hangi yüzlükler arasında? Bakın onluk demiyorum. Yüzlükler arasında. O zaman ben nereye bakacağım? Yüzler basamağına. Dedim ya hani az öncekinden bir kaydık, bir basamak kaydık dedim ya, bir basamak büyüttük. Az önce ben onlar basamağı ve birler basamağı ile ilgileniyordum. Şimdi yüzler basamağı ve onlar basamağı ile ilgileneceğim. Yüzler basamağında ne var? sekiz. Yani burası ne? sekiz yüz. Önce kendi yüzlüğümüzü yazalım. altı bin sekiz yüz yetmiş dört. Sonraki yüzlüğümüz nedir? Bunun bir büyüğü altı bin dokuz yüz yetmiş dört. Ne yaptım ben? Bu yüzler basamağındaki, aa, pardon. <laughs> Buraları yuvarlamadım ki, niye söylemiyorsunuz?
Yuvarlamam gerekiyor. Hangi yüzlükler? altı bin sekiz yüz, altı bin dokuz yüz arasında olacak. Peki neye göre bakacağım? Hani az önce birler basamağına göre bakıyordum. Şimdi onlar basamağına göre bakacağım. Onlar basamağında ne varmış? yetmiş. Hemen şuraya kural tablomuzu çizelim. Yine dört basamaklıyla örnek vereyim. Sığdıramam yoksa. Ee, hemen tabloyu çizeyim. Hı, dört tane olmuş. Zaten beş basamaklı olsa beşinci basamak, altıncı basamakla bizim işimiz yok. O yüzden onları çiz, yazmaya, çizmeye buraya hani şekil olarak da olsa gerek yok arkadaşlar. Kuralımız neydi? Onlar basamağında onlar basamağında bir, bakın onlar basamağı, birler basamağı değil, basamaklara lütfen dikkat edin. iki, üç, dört varsa küçük onluğa, şöyle sığdırmak için şöyle birazcık. Peki onlar basamağında beş, bu kalem de bir yazıyor bir yazmıyor. altı, yedi, sekiz, dokuz varsa büyük onluğa. Kural. Bu kuralı da unutmuyoruz. Zaten aslında <laughs> unutacak bir şey yok yani. Hep aynı sayılar. Sadece basamakları değişti onluğa yuvarlamada ve yüzlüğe yuvarlamada. Ama siz zaten ikinci sınıfta onluğa yuvarlama gördünüz. Üçüncü sınıfta onluğa yuvarlama gördünüz. Üçüncü sınıfta yine yüzlüğe yuvarlamayı da gördünüz. Şimdi tekrar ediyoruz. Basamaklarımız arttı sadece. Evet. Geldim onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında ne var? yedi. Peki onlar basamağında yedi olunca ne oluyormuş? Büyük onluğa yuvarlanıyormuş değil mi? Peki benim buradaki büyük onluğum hangisi? Bu. O zaman ben sayımı altı bin dokuz yüze yuvarlıyorum. Kalemim iyice bitti. Ee, birler basamağı ne oluyor? Birler basamağı anında sıfıra dönüyor. Onlar basamağı ve birler basamağı sıfırlanıyor. Yeni bir sayı vereyim. Tekrar aynı alıştırmaları yapalım. İki basamaklı vereyim bu sefer. Şey, e, kaç basamaklı? Beş basamaklı vereyim.
yirmi beş bin altı yüz seksen üç olsun. Önce hangi basamağa bakacağım? Yüzlüğe yuvarlama yaptığıma göre yüzler basamağına bakacağım. Yüzler basamağında ne var? altı. O zaman yirmi beş bin altı yüz ile sonraki yüzlük nedir? Bunun bir büyüğü. yirmi beş bin yedi yüzdür. Evet, şimdi o hangi yüzlükler arasında olduğunu bulduğuma göre ne yapacağım? Hangi onlukta, e, hangi onluk, e, aa, buraya onluğa yazmışım. Yüzlük olacak, özür dilerim. En küçük yüzlüğe, burada da yüzlüğe. Evet, ne var burada? sekiz var. sekiz yani seksen nerede? Burada. O zaman e, büyük yüzlüğe yani yirmi beş bin yedi yüze yuvarlayacağım. Bu bana nereye yuvarlayacağımı söylüyor. Biraz da şöyle dokuzlu dokuzlu bir şey yapalım. Yüzler basamağını dokuzlu bir şey yapalım. Niye iki yaptık yine? otuz dört bin dokuz yüz elli iki sayımız bu olsun. Ne yapacağım? Yüzler basamağına bakacağım. Yüzler basamağımda ne var? dokuz var. Peki dokuz varsa ben hadi otuz dört bin dokuz yüz kendi yüzlüğümü yaptım. Peki sonraki yüzlük ne olacak? dokuzun bir büyüğü yok ki. O zaman gideceğim komşuya. Komşuya diyeceğim ki sen binliğini büyütür müsün? Burası ne olacak? otuz beş bin. Yüzler basamağı ne olacak? Yüzler basamağı zaten sıfırlanacak. dokuzdan sıfıra dönecek. E bunlar da zaten sıfırdı. Sıfıra dönüyordu yüzlüğe yuvarladığımızda. otuz dört bin dokuz yüzde otuz beş bin arasında olacak. Peki ben ne yapacağım şimdi? Onlar basamağına bakacağım. Onlar basamağında ne var? beş var. beş neredeymiş? Burada. beş, onlar basamağında beş olunca büyük yüzlüğe yani otuz beş bine yuvarlamam gerekiyormuş. O yeterlidir herhalde. Daha fazla etkinlik için, daha fazla alıştırma için mutlaka kitaplarınızdan, kaynak kitapları olur, okul kitapları yeterli olur herhalde. Olmazsa da kaynak kitaplardan, hatta internette bir sürü sitenin e, çalışmaları oluyor. Ben de öğrencilerime de gönderiyorum. Mutlaka bunlarla ilgili çalışmalar e, yapın ama şu kuralları unutmayın. Eğer unutuyorsanız da hemen çalıştığınız kağıdın üstüne böyle bir not edin. Kendinize hemen bir kopya hazırlayın oraya. Aklınızda olsun. E, oraya baka baka bütün soruları hiç yanılmadan cevaplayabilirsiniz. Ne hangi basamaklara bakmanız gerektiğini unutmamanız için mutlaka alıştırma yapmanız lazım arkadaşlar.
Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşürüz.